Yunan tanrıları çağlar boyunca tüm insanlığın iyiliği için çalıştılar. Yunan Belediyesi çalışıyor sloganıyla yola çıkan Zeus ve yenilikçi kadrosu insanlığın tüm sorunlarına çözüm üretmeye çalıştı. Herkül olsun, Afrodit olsun herkes elini taşın altına soktu. beş yılda on iki alt geçit, yirmi kavşak ve iki spor kompleksi hizmeti sunan Yunan Belediyesi her şey halk için misyonundan asla sapmadı. Zamanında kazandığı ihalelerin getirdiği rantla tanrıların tanrısı Zeus okusunlar diye üç kızını dünyaya yollayıp onları üniversiteye yazdırdı. Ancak kızlar görevlerini unutup kendilerini dünyevi zevklere kaptırdılar ve üç büyük günahı işlediler. Alışveriş, eğlence ve kumar.
Don't stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Oh, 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 oh. Don't stop, make it pop, D J blow my
Bir gün Yunan mitolojisinin en kral adamlarından Zeus tüm olanları öğrendi ve buna çok sinirlendi. Çünkü biliyordu ki gönderdiği fotokopi paraları Mango'da bluz olarak geri dönüyordu. Keriz durumuna düşen Zeus kızlarını affetmek için onlara tek bir şans verdi. Pandora'nın kutusunu bulmak. O efsane kutuyu bulmazlarsa hepsinin okuldan kayıtlarını silip köye geri çağıracağını söyledi. Kutuyu buldukları takdirde ise onları muhteşem bir tatile çıkaracağına dair söz verdi. Bunu duyan kızlar çılgına döndüler. Hepsi de kutuyu ilk bulan kişi olarak babalarının gözüne girmeye çalışacaktı. Ve büyük bir rekabet başladı. Aksiyon! Gene aksiyon! Kan efektleri! Hayatınızın macerasına hazır olun.
Yanayım yanayım ateşlerde yanayım, o kırmızı dudağından bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarımla sarayım, sen iste yeter ki senin kulun kölen olayım. Yaktın sen beni.
Preforum Mitoloji yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Kasım'da Kıbrıs'ta. Not: Bu tanıtım filminin yapımında Windows Movie Maker kullanılmamıştır.